Zeyn,
Burası beni kapattıkları yer Zeyn kardeş.
Rehan Habib Han.
Arabada böyle birini aradılar. Ona işin tamam olduğunu söylediler.
gitmeden önce seninle konuşmak istemiştim. Ama sen beklemedin. Sanırım sana ne söyleyeceğimi biliyorsun. Ama inan bana...
Bu lafları başkalarına anlat Rehan. Gerçek yüzünü bilmeyenlere anlat. Pazarın yanındaki o ihtilaflı arazi davasına sen bakıyorsun değil mi? O sen misin yoksa değil misin?
Zeyn ben...
Cevap ver.
Evet. Bak Zeyn, seni anlıyorum.
Ali Ali evlendiğin için bir şey olacağını sanıyorsan eğer, ilişkimizin biteceğini zannediyorsan çok yanılıyorsun.
Ben... Benim de Aaliya'ya söylediğim bu Zeyn. İkinizin de endişelenmesini gerektiren bir şey yok. Mümkün olan en kısa sürede Aaliya'yı boşayacağım.
Ne zaman?
İmam Efendi sizi çağırıyor Rehan Bey. Son bir şey daha var diyor.
Bu mutlu gün sona ermeden Rehan Bey'le Aaliya Hanım'a birkaç şey söylemek istiyorum. Evlilik sünnettir ve çocuklarınız bu dünyaya bırakacağınız asıl mirastır. Ama söylemek istediğim birkaç şey daha var. Bundan sonra artık siz birbirinizi yansıtan iki insansınız. Rehan Bey, senden ricam aynaya bakıp bize söylemen. Orada yansımanı görüyor musun? Bir şey görüyor musun?
Aaliya Hanım, şimdi sen aynaya bak lütfen. Orada yansımanı görüyor musun? Bunu bize söyleyebilir misin? Aaliya Hanım, soruma cevap bekliyorum. Aynada yansımanı görüyor musun kızım? Allah sizi mutlu mesut etsin, bir yastıkta kocayın.
Ne hissettiğini biliyorum oğlum ve seni anlıyorum. Sevdiğin kızdan değil uzak olmak, onun bir başka erkeğin yanında düşünmek bile çok zor bir şey. Ama o artık senin değil. O artık başka bir adamın karısı oğlum. Bilmiyorum bu seni teselli eder mi acaba? Rehan'ın iyi biri olduğunu biliyorsun. Rehan çok iyi bir insan Zeyn. Ve senin gerçek dostun. Öyle olmasa bu devirde başka kim hülle nikahı gibi bir şeye evet diyebilir ki?
O benim dostum değil anne. Bana ne yaptığını biliyor musun? Yapabileceği en adi şeyi yaptı. Beni sırtımdan vurdu.
Sen şu an çok kırgınsın ve kıskançlık duyuyorsun. Sana bunları kıskançlık söyletiyor.
Ne yaptı biliyor musun? Bilal'i kaçırtıp bir eve kapattı anne.
Kaçırttı mı? Bilal mi? Sen neler söylüyorsun Zeyn?
İnan bana bu doğru anne.
Önce Bilal'i kaçırıp bir yere kapattı. Sonra da Aaliya'ya yardım ediyormuş gibi görünüp yerine geçti. Az önce bana geldi. Onu üç ay sonra boşayacağını söyledi. Benim aptal olacağımı sanıyor. Ona inanacağımı düşünüyor. Bunu Aaliya'ya mutlaka söylemek zorundayım. İkimiz de aldatıldık, ihanete uğradık anne.
Zeyn, sakın delilik etme. Eğer bu dediklerin doğruysa asıl o zaman Aaliya'ya bir şey söylememelisin. Asla. Bu bir sır olarak kalmalı. Aaliya için, Aaliya'nın mutluluğu için. Çünkü bu tek bir anlama gelebilir. Rehan, Aaliya'yı asla boşamayacaktır. O adam onu çok seviyor Zeyn. Ve onun için yapamayacağı hiçbir şey yok. Aaliya ile konuştuğunu öğrenirse, ona gerçek niyetini anlattığını bilirse eğer daha kötü olur. Lütfen sözümü dinle oğlum. Lütfen aklını kullan. Bundan Aaliya'ya sakın bahsetme. Bak, Gulam'la Şaban'a ne kadar da mutlu. İkisi de çok memnunlar. Halanın bugün bana ne söylediğini biliyor musun Zeyn? Onlar Rehan'ın Aaliya'yı boşamasını hiç istemiyor. Bu Rehan'ın planladığı bir şeyse eğer, o zaman ikisi de bu işin içinde olmalı.